Evet, konuklarımız da geldi. Güzel konuklarımız.
Ay çok güzel ve çok yakışıklı.
Türkiye Güzeli efendim Bircan İclal Okur ile Türkiye yakışıklısı diyebiliriz.
Çok.
Burkay Turgut bizlerle beraber. Buyurunuz efendim. Gelin.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tazecikler ve çok gençler.
Burkay ve Bircan.
Ne kadar güzel ve doğallar.
Ve doğallar.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Tutar mı bu maya? Olmuş mu diyorsun?
Tutar.
Beğendin mi?
Beğendim. İkisini de çok beğendim.
Müge ablan kolay kolay beğenmez yalnız.
Çok sağ olun.
Çok beğendim.
Ben sana söyleyeyim.
Diş, dudak, burun, göz, çene, doğal.
Ha, biz beğeniriz ama seyircilerimiz kolay kolay beğenmez. En son Türkiye Güzeli Şüheyda Erkoç geldiği zaman bizim programa ne yaptılar öyle kıza ya? Neler neler yazdılar.
Evet ya.
Dünya güzeli kız yakından o kadar güzel. Kız dedi ki benimle ilgili sosyal medyada çok yaşlı görünüyorsun yorumları yapıyorlar. Ah başta da gerçekten yaşlı görünüyorsun ama öylesin filan, kaç yaşındasın? Bu arada hoş geldiniz. Kusura bakmayın ben bir anda kendimi
Hoş bulduk yeniden, çok teşekkürler.
Ço- çocuklar sadece jürinin önünde ter dökmek yetmiyor.
kaptırdım.
Bir de sosyal medyaya çıkıyorsunuz.
Bir de canlı yayında.
Oradan da oradan da dereceye girmek durumundasınız.
Evet, evet.
Peki hemen başlayalım. Duygu senden başlayalım. Tacı taktın.
Bircan.
A, pardon Bircan. Tacı taktın. Cep telefonunu eline aldın. Yorumlar nasıldı?
Yani güzeldi.
Ha.
Herkes çok iyi tebrik etti. Başarılarımın devamını diledi. Çok mutlu oldum.
Ne güzel yorumlar gelmiş. Başarıların devamını da Daha ne olsun, tamam canım.
<laughs>
Başka bir platformda mı yazıştın acaba? <laughs> Merak ediyorum.
WhatsApp grubu.
Çünkü hep güzellere karşı biraz acımasızız da.
Evet, öyle. Ee, ama bazen ba- yani yarışmaya katıldığım ve tanıdığım arkadaşlarımdan e, tebrik almadım. O biraz canımı sıktı açıkçası.
Onlar da etmesinler artık.
Ha.
Ama hani tanıyorum uzun zamandır. Biraz kırıldım açıkçası.
Hayatım, rekabetin olduğu yerde dostluk az olur.
Ha, hafif bir
Evet.
fesatlı kasetlik olmuş mu?
Bir hafif, hafiften olmuş, kesin olmuş.
<laughs> Olmuş diyor ya.
Müge olmaz mı?
Evet ama yalandan da en azından dersin.
Senin kazanamayacağını düşünmüşlerdir.
Değil mi?
Yalandan demişlerdir ki kazanacaksın merak etme falan. Gerçekten kazanınca da bir şoke olmuşlardır.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Bak nasıl biliyorsun.
Peki sen bekliyor muydun ben birinci olurum bu yarışmadan diyor muydun?
Yani istiyordum çok. E, bekliyordum da aslında. Ama hani güçlü rakipler de vardı açıkçası.
Vardı.
Tabii.
Hı.
Ama hani kendime güveniyordum.
Bircan kendini bir anlatsana.
Ee, Bircan İclal Okur, yirmi iki yaşındayım. E, Beykent Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum. E, Ferhan Aral e, Model Akademi'den e, modellik eğitimi aldım. İki yıldır modellik yapıyorum. Aynı zamanda e, Icon Talent'tan oyunculuk eğitimi aldım. E, şu an oyunculuk yapmıyorum ama e, yani sayılır.
Hazırım.
Hep bu kraliçelerin amacı oyunculuk yapmak değil mi?
Yani evet.
Hı.
Biraz da jöne dönelim. Bir yönetmenimiz Yaşar'a da rica edelim.
Evet, Burkay.
Jön, jönümüzü şöyle bir yakın göstersin.
İsmi de çok güzel.
Teşekkürler, sağ olun.
İsmi çok artistik değil mi?
Çok güzel. Ben ben Burkay ismini çok severim.
Burkay.
Neden severim bilmiyorum ama
Çok teşekkür.
Burkay sen kendini anlat.
severim yani.
Adım Burkay, <laughs> soyadım Turgut.
Evet.
Lefke Avrupa Üniversitesi'nde okuyorum, fizyoterapi bölümü. Ee, işte son yılım şu anda orada. Ee, Mersin'de yaşıyorum.
Yüz hatların ne kadar farklı, değil mi?
Evet.
Şu kemik yapısı falan ne kadar güzel.
Evet, evet.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Peki kim hani yarışmaya katıl Burkay bak şansın falan, kim seni destekledi?
Şöyle ki ben geçen sene de bir yarışmadaydım yine aynı şekilde. Hani takip ediyordum yarışmaları bu şekilde.
Hı.
Kendime de güveniyordum bazı konularda. Hani takip ettim ve bu yarışmayı gördüm yeniden. Dedim ki bir şansımı deneyeyim. Yani neden olmasın. O şekilde kendim girdim ve devam ettim. Güzel bir sonuç aldım.
Güzel. İlk yarışmanız değil mi ikinizin de?
Küpen dikkatimi çekiyor.
Evet.
İlk yarışma.
Benim ikinci işte geçen sene de katılmıştım ben.
Ha, geçen yılda girmiş.
Geçen sene dereceye girdin mi?
Evet, başka bir sene. Finale kaldım. Bir yarışmada, başka bir yarışmada finale kaldım.
Tamam, finale kaldım. Bu sefer ışık var Burkay, yürü dedin herhalde, değil mi?
<laughs> Evet, dedim bir ilkinde final olduysa ikincisinde bir derece alabilirim diye düşündüm yani.
Burkay, dövmelerin dikkatimi çekti.
Peki
Boynundaki dövmeler, şöyle bakabiliriz biz de.
Evet.
Ne zaman yaptırdın dövmeleri?
Dört tane var bende.
Ciddi misin? Kaç yaşındasın?
Evet, ama minimal bendekiler.
Kaç yaşındasın sen?
Küçük yani. yirmi bir yaşında.
yirmi bir yaşındasın, dört tane
Evet.
bebek.
dövmen var.
Evet.
O dövmeler ne?
Burada hayvanlarımın isimleri yazıyor.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, bakayım.
Ama şey, farklı bir dilde.
Tabii. Aa, değişik.
Diğer dövmelerin neyi anlatıyor?
Ee, burada var da bunları gösteremem şu anda.
Ha, küçük küçük. Küçük küçük dövmeler var.
Burada var bir tane, bir tane ensemde var.
Bir de küpe dikkatimi çekiyor. Vallahi çekiyor yani.
<laughs>
Ha?
Evet, bayağı ceket bile dikkatimi çekiyor benim.
Teşekkürler.
Ne diyorsun sen?
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Çok tarzsın.
Teşekkürler, sizin güzel, güzelliğiniz.
Sen de oyuncu mu olmak istiyorsun?
Ben de evet aynı şekilde müzik sektörüne de el atmak istiyorum. Hem oyunculuk hem müzik.
Sesin iyi mi?
Evet.
Evet, sesi güzel, tok.
Allah! Müziği kapatalım arkadaşlar. <laughs> Kenan'ın sesini kısalım birazcık. Kenan'ı da çok severiz.
Kenan'ın şarkısını söyleyelim. <laughs>
Sözü sana bırakıyoruz.
Söyleyeyim mi?
Evet. Mikrofonumuz. Orada var mı mikrofon arkadaşlar? Yoksa da söyleyebilirsin. Evet, yakada.
Yaka mikrofonu idare eder seni.
Peki, söyleyeyim. İstediğim şarkı söyleyebilirim değil mi?
Evet.
İstediğini söyle.
Ay, istediğin yerde ayağa da kalkabilirsin. Nasıl rahatsan.
Ya sıkıntı yok.
Hadi.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızların mı var? Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle, sen hayata karış ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Ben şuraya yazıyorum.
Sen, sen sahneye, sahneye yakışıyorsun.
Burkay'ın Burkay'ın adını çok duyuracağız.
Oyuncu, evet.
Çok teşekkürler.
Bizim de bir Justin Bieber'ımız, iyi bir yapımcıyla çalışırsan bir Justin Bieber gelir.
Çok yakışıklı.
Bebek yüzü, ses çok
<laughs> Çok teşekkürler.
Ses de güzel.
iyi.
Umarım.
Sen oyunculuktan ziyade bu işte daha sanki kendini gösterirsin.
İkisini de denemek istiyorum. Evet, hangisinde daha çok yükselebilirsem. Yani ikisine de ama el atmak istiyorum yani.
Sen oyunculuk istiyorsun değil mi? Sen de böyle ses nasıl?
Ben de ses çok iyi değil ama hani yani oyunculuğum biraz iyi açıkçası, evet.
Güveniyorum kendime diyorsun.
Evet. <laughs>
Özellikle bu ağlama sahnelerinde falan böyle oyuncular, bazı sözde oyuncular çok eleştiri alıyorlar. Sen nasıl böyle o ağlama sahnelerinde falan o duyguyu geçirebiliyor musun?
Yani geçirebileceğimi düşünüyorum ya. Evet. Duygularımı çok yoğun yaşayan bir insanım
Şimdi ne diyelim, burada bir oyna mı diyeceğiz?
Ağlama
Hani
zaten.
diyeceksin. Evet.
Burkay'a şarkı söyle dedik, şimdi kıza ağlama diyeceğiz yani.
<laughs> Tamam o söyle. <laughs> Güzel gülüyorsun da ağlayıp ağlamamak tabii sahneye bağlı.
Dişler falan da çok güzel.
Teşekkür.
Bir kere doğal değil mi? Hiçbir şey yok.
Evet, hayır.
Burunda hiçbir şey yok. Dudakta, dişler doğal.
Evet.
Genelde yani burun burun yapılı olmasa bile dişler hep yapılı oluyor.
Dişler ne yazık ki. Bircan, hiç yazan var mı? Git o öyle yaptır, böyle yaptır, şöyle yaptır diye.
E, bazen burnumu yaptırmamı istiyorlar. Hani böyle işte burnunda kemik var vesaire ama ben e, çok doğal ve e, karakteristik buluyorum. Yani herkesin aynı buruna sahip olması bence güzel bir şey değil yani.
Kesinlikle. Zaten gün gelecek kemikli burunlu birisini gördüğün vakit aa kemiği varmış falan, orijinal olacaksın yani.
Kesinlikle. Evet.
<laughs> Onun için önemli.
Kesinlikle.
Peki magazin turumuza devam edelim. Siz de katılın yorumlara gençler. <laughs>
Kerem abiniz diyor ki, Kerem Bürsin, sosyal medya insan psikolojisini çok alt üst eden bir şey. E, gençlere de bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Katılıyor musunuz?
Yani kısmen evet.
Bazı durumlarda evet.
Nasıl?
E, bence e, sosyal medya ve bu estetik algısıyla birlikte hani insanların e, birbirine yaptığı böyle acımasız eleştiriler ve hani sosyal medyayı kullanarak daha da çok arttığını düşünüyorum. E, yani bu şekilde yani evet
Bir de güzellik baskısı herhalde değil mi?
Evet, evet.
kesinlikle.
Etkileniyor musun yirmi iki yaşındaki bir genç olarak? Çünkü gençlere faydalı değil diyor. Yani işte çirkinsin, beğenmiyorum, olsun busun falan demedi. Seni kırıyor mu bunlar? Ya da kırabilir mi?
Yok, çirkinsin vesaire hani bunlar çok kırmıyor. Hani o da onun düşüncesi, beğenmeyebilir tabii ki ama hani bazen e, insanlar öyle şeylerden vurmaya çalışıyor ki hani üzücü oluyor tabii ki de.
Hmm. Burkay, sen etkileniyor musun?
Yani bazı konularda evet. Çünkü birazcık dış görünüşün iyiyse, yani kız erkek fark etmiyor.
Hmm.
Ee, direkt bir yargı olayına giriyorlar. Hani mesela benim en çok yaşadığım problemlerden birisi şey, hani dış görünüşümden dolayı hani hiç olmadığım bir karakteri bana lanse ediyorlar.
Ne?
Sanki o şekilde davranıyormuşum gibi. Hani böyle daha çok böyle sıkıntılı bir tip gibi görüyorlar böyle dışarıdan.
Ne? Ha, anladım.
Ha, geçimsiz, şımarık falan diyorlar.
Aynen aynen.
Ha.
Sırf dış görünüşümden dolayı ve bundan çok fazla hani duyuyorum. Gerçekten aşırı derecede fazla. O konuda birazcık sıkıntı yaşattırıyor bana.
Bir de insanları böyle de, e, ikna etmek istiyorsun değil mi? Ben öyle değilim aslında.
Ya bunu ilk başlarda evet istiyordum ilk başlarda, hani açıklamaya çalışıyordum ama baktım ardı arkası kesilmiyor.
Bu bir baskı çünkü.
Ondan sonra dedim ki hani yapacak bir şey yok.
Boş ver.
İnsanların düşünceleri, yapacak bir şey yok yani bu konuda.
Şimdi ünlülerin en büyük hedefi sizin yaş grubu Z kuşağını yakalamak. Seni yakalamak, onu yakalamak. Sence Merve Boluğur bu sesle yakalar mı sizi? Ya da kaçarsınız <laughs> kovalayan mı?
Yani üstünde durursa neden olmasın?
Ha, ümit var diyorsun.
Üstünde duruyor zaten. Şu an üstündeki hali bu.
<laughs> Yani olabilir. Birazcık daha belki zorlasa olur.
Biraz daha zorlasa. Bu arada müjdeli haberi verdi.
Vallahi en son
<laughs> Sevenlere buradan duyuralım. Sahnelere dönmek istiyormuş.
en son mı demesi benim bir şey yiyip de mideme rahatsızlık verdikten sonraki Müge vokali falan oluyorum, dayan, <laughs> dayanamıyorum.
Dayanabilir misin? Dayanamıyorum.
Evet. Ama Burkay umutlu, üzerine çalışırsa olur diyor.
Evet. Devam edelim.
Teoman elli beş elli altı yaşlarında zaman zaman böyle bir yorulup bıraktım diyor, geri dönüyor ama her zaman söylüyoruz, Teomansız bir müzik platformu sektörü olmaz.
Olmuş.
Evet.
Ve Z kuşağını yakalamak için de hiç tarzından ödün vermiyor, hiç çırpınmıyor bazıları gibi. Ama siz bu V T R'yi dinlerken burada yirmi bir ve yirmi iki yaşındaki iki genç diyor ki hastasıyız, takipçisiyiz. İşte böyle kasmadan, değil mi?
Zorlama yok.
Zorlama yok.
Şarkıya sen devam eder misin bu şarkıya? Yoksa başka bir Teoman şarkısı mı söyleyeceksin?
Ah, Kupa Kızı ve Sinek Valisi'nden söyleyebilirim.
Hadi. Hadi.
Tamam, dinliyoruz Burkay.
Mikrofonla mı söyledim?
Mikrofon da olur. Al istiyorsan.
Yani. <laughs> Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek valisiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı Trabzanlardan indiğinde. Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Senin için rüzgarda hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eriyor ağzımda. Bir kar tanesi ol kon dilimin ucuna. Bir kar tanesi eriyor ağzımda.
O e, güzellik yarışmasına,
Ben alkışladım sadece,
Çok teşekkür ederim.
yakışıklılık yarışmasına katılacağına o sese mi katılsaydın?
telefonu alayım Burkay.
<laughs> Zamanında denemiştim.
Aa,
<laughs> Ve şey, e,
Öyle mi?
arşivi kurcalıyor.
korona zamanına denk geldi.
Evet.
Ondan dolayı yarım kaldı. O bir şey olmadı.
Ha, başvurdun ama.
Kim döndü kim?
Başvurdum, seçildim, elemelerine çağrıldım.
Ha.
E, ama sonra korona girdiği için devamı gelmedi.
Ha.
Ha, öyle bir süreç, o ara sürece denk geldin sen.
Araya pandemi falan girdi. Evet. Evet maalesef.
Kader.
<laughs> Maalesef.
Ama Burkay'ın ışığı var, ben sana söyleyeyim Müge.
Her ikisinin de evet kesinlikle,
İkisinin de ışığı var.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
kesinlikle.
İkisinin de ışığı var.
Evet.
Haber turumuza devam edelim. Afra ile Mert geçen cuma Koç Üniversitesi'ndeki çekimlerde birbirlerine girmişler. İnanılmaz büyük bir kavgaya girişmişler ve iddiaya göre onları yönetmenler ayırmış. İddia da efendim Snob Magazin'e ait, altını çizelim. Mügeciğim, nasıl bir gerginlik yaşıyorsun ki araya yönetmen giriyor.
İki tane yönetmen giriyor. E, hayranları itiraz ediyor ama Snob Magazin'de kalemine ve istihbaratına güvendiğimiz bir Instagram adresidir. Onu da belirtelim.
Tarkan, sevgili Tarkan var orada.
Evet, daha önce bir gazeteci arkadaşımızla da konu üzerine onları yakın takipte konuştuk. Araları son zamanlarda pek iyi değil demişti bu kavgadan önceki zamanda.
Şimdi Burkay seni, Burkay değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet Burkay. Evet.
Seni birine benzetmişler.
Kime? <laughs>
Vallahi sana şöyle söyleyeyim. İkiz kadar birbirinize benziyorsunuz.
Şu an ben daha çok merak ettim.
Evet, yakışıklımız Burkay Turgut'u kime benzetiyorsunuz? Sosyal medyada da yazmışsınız. Vatan Şaşmaz'ın kopyası demişsiniz. Gerçekten gülüşün, göz yapın aynı diyebiliriz. Benzeten oluyor muydu daha önce de?
Yok, ilk defa şu anda benzeten oldu ya.
Ciddi misin?
Evet, ilk defa. <laughs>
Vatan Şaşmaz'ı tanıyor musun?
Evet biliyorum ama şey olarak tam, tam bilmiyorum. Sadece isim olarak biliyorum.
Hı, isim olarak.
Evet.
Evet, yaşadığı o son hazin e, olayda Allah rahmet eylesin.
Bir cinayete kurban gitmişti.
E, seyircilerimiz benzetti, biraz çene ve yüz yapım benziyor.
Olabilir.
Gözler falan çok benziyor.
Hmm.
Yarın görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.